Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok beklediğiniz ama çok beklediğiniz şey yapacağım. Ne yapacağım? Bakın burada sahte sipariş yapacağım, gönderilen siparişleri göndereceğim falan filan takipçilerime. Şimdi telefonu ayarladım. Burada hediyelerim falan var. Şimdi bir kişi sahte siparişini yazmış. Alalım onu. Bu arada notepad burada işte koyalım böyle. Burada sipariş yazmıştım. Sipariş <clears throat> çok şaşıracaksınız ama yazmış ki birincide kendin istersen ne istersen koy. İkide de aynısın. Üçte de aynısın. <clears throat> Ya aynısı yazacağım. Hattım. Hattım biraz pis olabilir ama <clears throat> neyse. Bu arada günaydın. Ben yeni uyandım. Yani bana günaydın. Siz bilmem ne, var, ne zaman izleyeceksiniz. Dörtte diyor ki buna dikkat yetir ki kardeşim var. Hem de erkek. Yani ona da uygun bir şey olmalı. Tamam. Kardeş. Bence hiç yazmaya gerek yok. Sadece erkek kardeş olduğunu bildik. Şimdi kendi fikrime göre, yani kendi fikrime göre, zevkime göre ayarlayacağız. Bunu koyalım yerine. Şimdi neyle başlayalım? <laughs> Şimdi alalım. Bakın böyle göstereyim. Böyle bir sticker alacağım. Kendim hazırladım bu arada. Buradan da böyle abisi için bir şeyler alacağım. Stripler alacağım. Ee, sonra su maymuncu alacağım ama misket de alacağım için koyayım buraya. Hediye olarak kromi koyacağım. Abisine de bu şeyi koyacağım. Yani razı olursa tabii. Aha. Bir de stikerler koyacağım. O da sonraki işimiz olsun. Şimdi telefonumuzu koyduk. Bunu biraz arkaya çekelim.
Şimdi, <clears throat> şimdi buranı açalım. Onun kendisine göre bunu koyacağım. Timi denize dalışlar, fayda etmez artık o bakışlar. Bu. Neyse koyduk buraya. Abisi bilmiyorum ne fanı ama Messi koyacağım. İnşallah Ronaldo olup da bana kızmaz. Messi. Ronaldo'nu koyalım ya. Abisine az hediye olmasın. <laughs> Ronaldo da koydum. Bunu da koydum böyle. Ablamız için de bu aksesuaris koyacağım. Sonra not kağıtı olarak bunlardan birini koymak istiyorum. Aa, bu tatlış, bunu koyacağım. Göstereyim şimdi size. Bu, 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 ve heh. Bu ve bunu koydum. Kendi fikrim zaten. Leğenim döküldü. Bunları toparlayalım çabuk. Aha, toparladım. Bunları koyalım. Şimdi silipler sıkacağım. Burada da var. Bir arada bu da var. Bakın. Şimdi siliplere geçelim. Böyle mi göndereyim arkadaşlar sizce? Neyse böyle göndereyim. Benden olsun. Böyle bir slipimiz de var. <clears throat> Bir tane kalmış. Yenisini alacağım. En azından bir tane alayım. Bunu da koyuyorum buraya. Misket alacağım. Misketlerden de ikisini de iki iki, iki tane iki tane, bir tane abla, ablaya, iki tane ablaya, bir tane abiye, iki tane de abiye. Renk gitti. Koyalım. Böyle bunu nereye koysam? Böyle koysam. Heh, oldu. Hediye içinde ablasına Kuromi fanı olduğu için böyle bir Kuromi cetvel koyacağım. Kuromili. Abisine de böyle bir kum saati koyacağım. İnşallah sever, bilmiyorum ama kırmızı içerisindeki abisi kullanmazsa da ablası kullanır bence. Kullanışlı bir şey. Bunu da koyduk böyle. İşte burada siparişimiz. Şimdi hazırlanmasına. Aa, burada ne kadar Uno kart falan var. Bunları da açalım. Hazine kutumuzu açalım.
Arkadaşlar bir dakika, bunu yok edip geleyim. Yok oldu onlar. Neyse. Bu kilitin bir parçası, bu anahtarı falan. Ha, şimdi açalım. Bunu kartından iki tane götüreceğim. Ablasına ve abisine. Bir tane olmasın. Bir tane bunu götürüyorum. Abi, acaba ne çıkacak? Aa, bunu abisine vereyim o zaman. Buradan da bir tane ablasını seçeyim. Bu. Aa, bunu da ablasına vereceğim. Neyse. Şimdi ablası için ne? Heh, burada çerçeveler var. Bunu ağzını kapatalım. Böyle uzaklaştıralım. Ablasınınki şu. Şimdi bunu böyle şey yapacağız. Ne yapacağız? Şey, hmm, çerçevelendirecek. Neyse. Anlamadınız. Aha. Böyle. Bakın ne kadar tatlı oldu. Abisini koymayacağım. Zaten abla, abisi centilmendir inşallah. Neyse, bu ikisini koyduk. Şimdi buraya getirelim hediyeleri. Bunu da yok edelim. Geldik. İşte buradalar. Arkadaşlar şimdi çöp koyacağız. Açtık. Hmm, ablasına bir tane. Yok, abisine bir tane yeşil koyalım. Ablasına bir tane mor koyalım. Abisine bir, bir ta, ablasına bir tane pembiş koyalım. Abisine de bir tane sarı koyalım. Koyalım. Şimdi böyle su maymuncukları ezilimi var. Bir tane de su maymuncukları var. Su maymuncukları daha güzel olduğu için ben su maymuncukları koyacağım. Bunları böyle koyalım. Şimdi stikerimizi alacağım. Stikerimiz orada. Stiker kabımız daha doğrusu. Daha doğrusu. <laughs> Bunu böyle düz koyacağım. Bakalım, bu arada kromik bir fanatiyim. Ondan dolayı evde krom şeyler fazla. Bize gelirsiniz bence şaşırmamalısınız. İşte ilk misketleri koyalım buraya. Şimdi stiker zamanı, en sevdiğim kısım. Hoppa. Ne kadar da güzel. Böyle bir stikerim var. Bunu aslında çok seviyorum ama vereceğim ablasına.
Böyle üç tane de stickerim var. Bunu bence ya da bunu. Bunu ablasına vereyim. Bunu da abisine, biraz kullanmışım ama özür dilerim. Yani bu üçünü de veriyorum ya. Abisi sonra kızmasın. Böyle. Ve bir de telefon şeklinde sticker. İçerisinde stickerler var. Hem de içi ım, telefon formasında. Neyse. Bunu da koyduk buraya. Böyle ağzını kapatalım, yollayalım. Şimdi bir tane daha. Bunu da yolladık. Şimdi hazırlayalım. Kutumuzu yeniden getirmek zorundayım. Çünkü paketimiz bitmiş. Geldi. Açalım. Telefon koyduk. Sticker koyduk. Bu sticker koyduk. Bu sticker koyduk. Bu sticker koyduk. Bu uno kart <clears throat> koyduk. Bu uno kart. Ne? Bunu da, bu uno kart koyduk. Bu kum saati koyduk. Kilidi göndereceğim az kalsın. Bunu koyacağım postana. Bu abisi için bunu koyacağım. Bir tane de ne? Heh, bunu koyacağım. Bu slipleri göndereceğim. Kendi hazırladığım stikeri göndereceğim. Ablası için Kuromi cetveli göndereceğim. Ablası için bir tane de bunu göndereceğim. Bir tane de böyle slip göndereceğim. Bu not kağıdı. Bunu en üstte koyacağım. Bu çöpü göndereceğim. Bunları göndereceğim. Ağzını kapatmayacağız. Şimdi bunu böyle koyalım. Buraya ne yazalım? Şimdi en zor kısma geldik. Yok, hiç zor değil. İlk siparişim olduğu için biraz pembe ve mavi ile yazacağım. Gö e, lacivert daha doğrusu. Pembe değil bu. Neyse. Ne yazalım? <laughs> Zehra'nın dünyası olarak böyle yazdım. <coughs> Soft Queen de yazdım. Böyle yürek koyacağım. Bunu şimdi çevirelim bu tarafına. Yok, bunu yazalım.
Kardeşin içine yazdım. Şimdi bunun karşısına böyle yürek. Bunun karşısına da böyle yürek koydum. Bunu da koyalım böyle yerine. Bunu bu tarafından koyacağım. Gönderelim gitsin. Bye. Hepinizi çok seviyorum. Böyle videoların part ikisi, part üçü, part dördü gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayasınız. Sizi çok seviyorum. Bye. İstediğiniz saatte siparişleri yorumda yazabilirsiniz. Bye bye. Sizi çok seviyorum.